<chuckles> <chuckles>
Kendimi banladım. Kendimizi nasıl anlattık?
Yanlışlıkla durdum yavaşlayacağım diye.
Demirci emniyet şeridini aç Demirci. Demirci aç. İğne deli. Yok lan oha o kadar açmayaydın.
Amına am deli Allah Allah.
<chuckles>
<chuckles>
Koydum freni. Aha Akın geliyor. Makaslı Akın bize. elli beşim ben şu an.
Ortadayım Akın, sa sağa geç.
Akın yavaşladı sanki.
Ya da ortaya şey sağa geç. Vın vın.
Demirci öldürmeye çalışıyor Akın'ı bence.
<chuckles>
Ortadayım. Sağa geç. Sağa geçtim. Ortaya geç.
Vın vın.
Makas.
Selam Akın.
Akın sabit dur. Sabit dur. Sabit dur. Hmm. Geç de kurtarır de. Kurtar. Hmm. Vurdun mu? Hı. Evet Anadolu rüzgarı.
Allah!
Evet Demirci.
Oha! Yattığım yere düzeldi.
Aslanım benim. Aslanım benim. Gir benzinliğe. Aslan aslan yemin ediyorum.
<laughs> Sizde nasıl gözüktü ben çok merak ettim.
Şu mükemmel.
<chuckles> <laughs>
Ne yaptım biliyor musun böyle? Şey oldu.
Yattığım yere düzeldi değil mi?
Yan yattın böyle sol s-, şeye sola doğru yattın diyelim.
<chuckles>
Soldaki tekerlerini seni zıplattı böyle sağa doğru.
<chuckles>
O, o, bu oyunda hiç fizik yok gerçekten, ben de girerim. Yani yeni X'e bakmışım hız sınırlayıcı diye.
Ben <unintelligible> <chuckles>
Oğlum biz ha, ters şeritte gidiyoruz değil mi hala?
<chuckles> Yo, doğru yoldayız.
<chuckles>
Vın nı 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 nı. Vın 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 vın.
<chuckles>
Efendim?
Türkiye'de bir tane deneme var. Mecbur değil ama. Kaçıncı oldum sence?
Kaç kişi girmiş?
Bilmiyorsun o yaz
Akın hızın kaç?
elli.
ellinci bir de.
Hı.
Abi yüz, dört yüz, beş yüz kişiye geçiyor birinci. Hepsi doğru ya.
Demirci.
Ha.
Demirci.
bin beş yüz ata.
Bin.
Tamam.
Demirci.
Heh.
Şaka daha katılmadım.
Düş kardeşim kırka. Düş. Ben de düşüyorum. Akın gelsin. Koydum freni. Makas at, makas at. yüz onla gel, yüz onla gel. <chuckles> Tuşlar yanlış kalmış. Zekiyim ha. Makas.
Gerçek bir Anadolu rüzgarı. <chuckles>
Ne? Yok.
Gelmiyor da. Anadolu rüzgarı o kadar genişten alınmaz kardeşim.
Dinlenme sesi var şimdi. Ney?
Direkt çat diye sağa sola kıracaksın böyle böyle.
Oo, <unintelligible> var. Tamam ben de geliyorum. İz, izleyemiyorum. Uzaktayım.
Ben izliyorum.
Bir tık izliyorum şu an.
<unintelligible>
Ananı avradını. Şimdi ben nasıl giriyorum iyi izle. <chuckles> İzle nasıl giriyorum.
Evet.
İzliyor musun? İzle seri. Seri izle, seri izle, seri izle.
Lan ne oldu? A, F P S drop yedim.
<chuckles> Bana bak. Akın bak. Ben burada nasıl? A şıkkı.
<chuckles>
Ee, bir şeyler oldu. Motor arızası. B şıkkı. D- Havada görünmez blok vardı. C şıkkı. El D şıkkı da Göklerden Demirci geldi.
Yok oğlum ya.
Yanlış şık. Havada e, burada blok varmış. Ben çimi yararak çıkarım sandım. <gasps> Adamlar, adamlar ser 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 ser. Attım ben.